Fallout serisinde görebileceğimiz şeylerin neredeyse hiçbir sınırı yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Ancak görebileceğimiz şeyler arasında muhtemelen en ilgimizi çeken şey normalden çok daha uzun süre yaşayan canlılardır. Mesela hortlaklar ve süper mutantlar geçirdikleri mutasyonlar yüzünden onlarca hatta yüzlerce yıl yaşayabilecek hale gelmişlerdir. Ancak bunların da ötesinde neredeyse hiçbir mutasyona maruz kalmamasına rağmen oldukça sıra dışı yollar ile uzun yıllar yaşamayı başarmış bazı karakterler de vardır. En basitinden dördüncü oyundaki ana karakterimiz olan Sole Survivor, Barınak yüz on birin dondurucu kapsüllerinden birisine konulmuş ve Büyük Savaş'tan iki yüz on yıl sonra uyanmıştır. Üçüncü oyundaki Toshiro Kago isimli karakter ise Sole Survivor gibi dondurucu kapsüle konulmuş ve neredeyse yedi yüz yıl boyunca orada kalmıştır. Ancak Sole Survivor ile arasındaki fark Toshiro Kago'yu kapsüle koyanların insanlar değil uzaylılar olmasıdır. Yine üçüncü oyundaki Doktor Stanislaus Brown ise Büyük Savaş'tan önce Barınak yüz on ikideki sanal gerçeklik simülasyonuna girmiş ve iki yüz yıl boyunca orada kalmıştır. Az önce anlattıklarım bilimsel diyebileceğimiz yöntemler ile yüzlerce yıl yaşamayı başarmış insanlardı. Ancak Fallout serisinde ne bilimsel yöntemlere ne de mutasyonlara gerek duymadan yüzlerce yıl yaşamayı başarmış bir karakter vardı. Bu karakter Cabot ailesinin reisi konumundaki Lorenzo Cabot'tan başkası değildi. Lorenzo Cabot yirmi sekiz Mart bin sekiz yüz otuz beş yılında doğdu. Yaşamının ileriki aşamalarında Wilhelmina adında bir kadın ile evlendi ve bu evliliklerinden Jack adında bir oğlan ve Emogene adında bir kızları oldu. Lorenzo yetenekli bir arkeologdu. Eski uygarlıklara ilgi duyuyordu ve insanlık tarihindeki en eski izlerden önce gelen dünya dışı uygarlıkların varlığına ilişkin teorileriyle tanınıyordu. Bu teoriler kendi oğlu da dahil olmak üzere bir sürü insan tarafından küçümsendi ve alay konusu oldu. Lakin bin sekiz yüz doksan dört yılında Lorenzo ve ortağı Metternich, kayıp şehir Ubar'ı ortaya çıkarmak ve Lorenzo'nun teorilerini kanıtlamak için Orta Doğu'daki Rub al-Hali çölünde gizli bir keşif gezisi düzenledi. Bu çalışmalar Mayıs ayında sonuç verdi. Lorenzo ve ortağı Metternich, insan dışı canlıların kalıntılarını ve eserlerini içeren bir yeraltı şehrini keşfetmişti. Şehirde bulunan eserlerin arasında Cabot ailesinin güçlerinin kaynağı olan gizemli bir taç da vardı. Bu taç insan dışı bir varlığın mezarından çıkmıştı. Lorenzo tacı bulduktan sonraki gece tacı takmaya başladı. Taştan aldığı güç ile bu eski uygarlık hakkında çok kapsamlı bilgiler edindi. Şehirde keşfedilebilecek daha birçok şey olduğuna inanıyordu. Bu yüzden her ne kadar ortağı istemese de bu kazı alanını gömdü. Çünkü zamanı geldiğinde ailesiyle birlikte buraya dönecek ve kalan sırları ortaya çıkaracaktı. Lorenzo evi olan Boston'a antik şehirden aldığı taç ile birlikte döndü.
Artık hem fiziksel hem de zihinsel olarak değişmiş bir insandı. Çünkü fiziksel durumu taktığı eser sayesinde iyileşmişti. Tacın sinir sistemine etki etmesiyle Lorenzo'nun yaşlanması durmuştu. Artık sürekli tacı taktığı günkü gibi altmış üç yaşındaki halinde duruyor, hiç yaşlanmıyordu. Ayrıca fiziksel gücü artmıştı. Hatta bundan da öte psişik ve telekinetik yeteneklere sahip olmuştu. Elbette bu tacın bazı dezavantajları vardı. Mesela taç büyük bir hasara sebep olabileceği için Lorenzo'dan çıkarılamazdı. Ancak bu ileride yaşanacak sorunların yanında karınca kadar ufak bir problem gibi kalıyordu. Çünkü Lorenzo gitgide paranoyak ve öfkeli hale gelmişti. Etrafındaki herkes için bir risk oluşturmaya başladığında ailesi tarafından tanınmaz hale gelmişti. Ailesi olmasaydı ölüm cezasına çarptırılabilecek kadar fazla suç işlemişti. bin sekiz yüz doksan sekiz yılının Temmuz ayında Cabot ailesi Lorenzo'nun etrafa daha fazla zarar vermesini engellemek için çalışmalara başladı. Ardından onu sahip oldukları Parsons Eyalet Akıl Hastanesi'nin bodrum katına kapattılar. Lorenzo her ne kadar güçlü olursa olsun buradaki hapsinden çıkamıyor, telekinetik güçlerini de doğru düzgün kullanamıyordu. Lorenzo kapatıldığından beri geçen zamanda oğlu Jack tarafından incelendi. Jack'in umudu babasını iyileştirmek ve eseri hiçbir zarara sebep olmadan ondan çıkarmaktı. Bu süre zarfında Lorenzo hep hapiste kaldı. Jack, araştırmaların erken safhalarında babasının kanında bazı bileşikler keşfetti. Biraz araştırma sayesinde yaşlanmayı durdurabilecek bir serum elde etmişti. Ve bu keşiften sonra Cabot ailesinin her bir üyesi bu serumu kullanmaya başlamış ve tıpkı Lorenzo gibi hiç yaşlanmadan yüzlerce yıl yaşamayı başarmıştı. Lorenzo ise o zamandan beri ailesinin ona ihanet ettiğini düşünüyor ve özgürlüğünü kazanıp onlardan intikam almak istiyordu. Çünkü Cabot ailesi büyük savaştan dahi sağ kurtulmuş, Lorenzo ise dört yüz yıl gibi bir süre boyunca hapis hayatı sürmüştü. Hapiste kalan Lorenzo'nun yetenekleri koruma alanı sayesinde belli bir alanla sınırlandırılmıştı. Bu yüzden dört yüz yıl boyunca öncü uygarlık adını verdiği uzaylılar ile iletişim kurmaya çalışarak ve onlardan edindiği bilgelik ile kendi zihnini keşfetmekle uğraştı. Bu sürede dünyaya bakış açısı değişmişti. Artık insan kurallarını ve etiği araştırmasına engel olacak şeyler olarak görmeye başlamıştı. Lorenzo için çorak toprakların kanunsuz ortamı yoluna hiçbir şey çıkmadan ilerleyebileceği mükemmel bir ortamdı. Oğlu Jack ise bu durumun farkındaydı ancak elinden hastaneyi koruyan bir paralı asker grubu tutmaktan başka bir şey gelmiyordu. Lorenzo ise gizliden gizliye bazı insanları ikna etmek için psişik güçlerini kullanıyordu. Bu sayede hapsinden kaçabilir ve durdurulamaz bir güce dönüşebilirdi. Lorenzo'nun kanından elde edilen serum aileyi yüzlerce yıl korumuştu. Lakin Cabot ailesinin zamana uyum sağladığı söylenemezdi.
Wilhelmina yalnızca eviyle ilgileniyor, Büyük Savaş'tan sonra dünyanın geldiği durumu kabul etmekte zorlanıyordu. Jack ise dünyanın geldiği durumun farkında olsa da araştırmalarıyla o kadar çok ilgileniyordu ki hiçbir şey umrunda değildi. Emogene ise her şeyin farkındaydı. Can sıkıntısından dolayı sık sık evden kaçar ve çorak topraklarda vakit geçirirdi. Bu yüzden Wilhelmina Jack'ten yardım istiyor, Jack de Emogene'i eve getiriyor, ardından Emogene tekrar evden kaçıyor ve tüm bu şeyler tekrarlanıyordu. Bu yüzden ailede bir iç çatışma ortamı hakimdi. Jack, Emogene'in kasıtlı olarak kaçtığını düşünürken Emogene ise Jack'in onu sürekli eve getirmesinin aşırı kontrolcü olduğunu düşünüyordu. Cabot ailesi tüm bu olaylar yaşanırken bin yedi yüz on bir yılında inşa edilen Cabot evinde ikamet ediyorlardı. Savaş öncesinde de iyi tanınan ve sağlam bağlantılara sahip varlıklı bir aileydiler. Savaştan sonra bile büyük bir servete ve Edward Deegan isimli şahsın gözetimindeki hizmetkarlara sahiptiler. Edward Deegan ile Cabot ailesinin tanışması ise çok uzun zaman önceye iki bin elli sekiz yılına dayanıyordu. Cabot ailesi eski uşakları olan Daniel'ın yerine Edward'ı işe almıştı. Göreve geçtikten kısa süre sonra yavaş yavaş ailenin çoğu işini yönetmeye başladı. Neredeyse kimseye güvenmeyen Wilhelmina Cabot bile Edward'ı ailenin bir parçası olarak görmeye başlamıştı. iki bin yetmiş yedi yılında ise Edward aile için vazgeçilmez biri haline gelmişti. Büyük Savaş sırasında Jack ve Edward, Parsons Hastanesi'nin yağmacıların saldırısına karşı birlikte korumuştu. Ardından Lorenzo Cabot'ı gizlemek için hastaneyi koruyacak bir paralı asker birliği tuttular. Edward, Lorenzo'nun kanıyla elde edilen ölümsüzlük serumunu ne yazık ki kullanamadı. Çünkü her şeye rağmen kendisi ailenin bir üyesi değil, yalnızca bir uşaktı. Ancak sürekli Cabot evi ve Parsons Hastanesi arasında gezindiği için çok fazla radyasyona maruz kalmış, hastalanmış ve bir hortlağa dönüşmeye başlamıştı. iki bin seksen yılında dönüşümü tamamlandı ve bir hortlağa dönüştü. Edward'ın hortlak olması ailenin hiç hoşuna gitmemişti. Fakat Edward'ın bu durumu onun da ailenin geri kalanı gibi ölümsüz olmasını sağlıyordu. Edward'ın hizmetlerinden uzun süreler yararlanmak isteyen Cabot'lar ise bu duruma pek laf etmemiş, Jack ise Edward'ın radyasyon hastalığını iyileştirmişti. Edward'ın çok kritik işlerde aileye yardım etmesi ve yaptığı işlerde çok iyi olması göz önüne alındığında ailenin ne kadar şanslı olduğunu fark etmişsinizdir. Dördüncü oyunda Commonwealth'teki bir tavernada otururken Edward Deegan yanınıza gelip size bir iş teklif edecek. Sizi Beacon Hill'deki Cabot aile evine davet edecek. Eve gittiğinizde Jack Cabot sizi karşılayacak ve dünya dışı varlıklara inanıp inanmadığınızı soracak.
Bu garip konuşmadan sonra sizi Parsons Akıl Hastanesi'nden gelecek bir teslimatın kaybolduğundan ve bizim bu teslimatın başına neler geldiğini bulmamızı istediğinden bahsedecek. Akıl hastanesine gittiğimizde kapıdaki muhafıza bu konu hakkında bilgisi olup olmadığını sorduğunuzda paketin kuzeydeki yağmacılar tarafından çalındığından bahsedecek. Kuzeydeki yağmacıları öldürüp ellerinden bu teslimatı aldığınızda teslimatın aslında bir serum olduğunu göreceksiniz. Cabot evine geri döndüğünüzde Wilhelmina Cabot ve oğlu Jack'in Emogene hakkında tartıştığını göreceksiniz. Serumu Jack'e verdikten sonra sizden Emogene'in nereye gittiğini bulmanızı ve onu tekrar eve getirmenizi isteyecek. Good Neighbor'daki Third Rail'da oldukça fazla zaman geçirdiğini öğrendiğimiz Emogene'i aramak için Third Rail'a gittiğimizde Emogene'in Brother Thomas isimli bir tarikat lideriyle takıldığını öğreniyoruz. Bu tarikatın merkezi olan Charles Açık Hava Tiyatrosu'na gittiğimizde Thomas'ın Emogene'i hapiste tuttuğunu öğreniyor, ardından kendi yöntemlerimizi kullanarak Emogene'i serbest bırakıyoruz. Muhtemelen beklediğimizden daha yaşlı gözüken Emogene bize serumun gerçek amacını anlatıp tek başına Cabot evine gitmeye karar veriyor. Ancak Cabot evine geri döndüğümüzde Jack'in bir radyo üzerinden Edward ile konuştuğunu görüyoruz. Jack bize Parsons Hastanesi'nin serumu çalan yağmacılar tarafından saldırıya uğradığını aktaracak. Ardından akıl hastanesini yağmacılardan savunmak için sizinle birlikte bölgeye gidecek. Yolda Jack size bazı yağmacıların bu serumu kullanarak çok fazla güçlendiğini aktaracak. Meğer Lorenzo psişik güçlerini kullanarak bu yağmacıları akıl hastanesine çekmiş. İlk başta serumları çalan yağmacılar güçlendiğinde ise Lorenzo'yu serbest bırakmak için Parsons Hastanesi'ne saldırmış. Hastaneye gidip tüm yağmacıları öldürdüğünüzde ise geç kaldığınızı ancak ufak da olsa bir umudun olduğunu göreceksiniz. Lorenzo'nun bulunduğu bodrum katına vardığınızda ise yağmacıların çoktan Lorenzo'yu serbest bırakmak için çalışmaya başladığını fark edeceksiniz. Ancak karakterimize kıyasla çok güçsüz kalan bu yağmacıları hızla öldürdüğünüzde Lorenzo sizinle konuşacak ve oğlunun aklını kaçırdığını söyleyecek. Ardından kendisini serbest bırakmamızı isteyecek. Eğer Lorenzo'yu serbest bırakırsanız Lorenzo hücresinden çıkacak ve oğluyla uzun zaman önce yapması gereken bir konuşma yapmak istediğini söyleyecek. Bu sırada hastaneden kaçan Jack, Cabot evine çoktan gelmiş olacak. Cabot evine gittiğinizde Lorenzo'nun halen ortada gözükmediğini fark edeceksiniz ancak kısa süre sonra Lorenzo bir anda ortaya çıkacak ve aileyle konuşmaya başlayacak. Başta Lorenzo'nun eşi Wilhelmina kendisini kurtarmak için Jack'i suçlamaya çalışacak. Fakat ailedeki herkes onun kanından beslendiği için Lorenzo, Edward dahil olmak üzere ailedeki herkesi öldürecek. Ardından Lorenzo size teşekkür edecek ve size düzenli olarak kendi kanını vereceğini, bu sayede de ölümsüz olacağımızı söyleyecek. Eğer Lorenzo'yu öldürmeyi seçerseniz Lorenzo öldükten sonra Jack yanınıza gelecek ve eğer hücreden çıksaydı Lorenzo'nun sizi ve ailedeki herkesi öldüreceğini söyleyecek. Artık ölümsüzlüğü ve sonsuz gençliği kaybetmiş olan Jack size ödül olarak beş yüz kapak verir ve bir hafta sonra geri dönmenizi söyler. Çünkü Jack biraz daha araştırma ile babasının kafasından tacı çıkarabileceğini düşünüyor.
Gerçekten bir hafta sonra Jack'in yanına gittiğimizde ise Jack'in esirin telekinezi güçlerine erişebildiğini ve bundan bir silah yapmayı başardığını görüyoruz. Jack, düşmanları sersemletip geri savuran bu güçlü silahı size hediye ettikten sonra Cabot ailesi ile işiniz bitecek. Jack size güneybatıya Mojave Çölü'ne gideceğini söyleyecek. Çünkü babası Mojave Çölü'nün altında bir başka uzaylı şehrinin olduğuna inanıyormuş. Commonwealth'te dolaşırken de Jack ve Edward ile karşılaşabiliyoruz. Artık dünyayı keşfetmek isteyen Jack sizden fiber optik almak istediğini söyleyecek. Nedenini sorduğumuzda ise yeni araştırmasının daha çok erken aşamalarda olduğunu ve böyle şeyleri ulu orta konuşamayacağını söyleyecek. Bu olaylardan sonra Cabot evine geri döndüğümüzde ölümsüzlüğü kaybeden Wilhelmina'nın hayatını kaybettiğini öğreniyoruz. Jack ve kardeşi Emogene ise çok daha yaşlı duruyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve unutmadan Türk Fallout topluluğunu bir arada görmek istiyorsanız Fallout Türkiye sunucumuza hepiniz davetlisiniz.